Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın yirmisi pazartesi ve iki bin yirmi dört e, biliyorsun Mayıs'ın yirmi dördü şey iki bin yirmi dört Mayıs'ın e, yirmisi arkadaşlar, pazartesi. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Ben kesmiyorum, yapmıyorum, devam ediyorum. Yani benim için önemli dürüstlüktür. Nedir? Haliniz çıksın falınız. Bakalım alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Takip edersen, yorum yaparsan, beğenirsen çok sevinirim. Dualarımın içine alırım. Ve sizin için uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Geneldir bu, topludur. Onun için her şey size uymayabilir. Herkese bir şey var içinde. Arkadaşlar fincanını görüyorsun, içi çok değişik değişik görünüyor. Size önce gösteriyorum. Arkadaşlar e, buradan iki kişi karşı karşıya gelmiş de böyle sanki e, bir yüzleşme var. Kaç kişi böyle. Bu diyor sen söylemişsin, o diyor sen söylemişsin. Kaç kişi buradan yani kalabalığa karışmış. Ama bu kalabalıktan biri sanki aile büyüğü kızıyor, susturuyor onları. Biri eline bayrak almış, sanki başarmış, bir iş başarmış, mutlu oluyor. Bir yolunuz var, bir yere gideceksiniz gibi. Bir masa başı bir kişi bir iş yapıyor, çok yoruluyor. Sanki ayaklar şişiyor ama yapılacak bir şey yok. Burada da arkadaşlar siz de görebiliyorsun. Bak tavukunuz kapıya gelmiş gibi. Bu tavuk bir maddi durum elinize düşeceğine. Buradan da deveniz de var, horozunuz da var. Horoz da biri üstünüze kalkmış olabilir. Size saldırmış olabilir, size kızmış olabilir, sert davranmış olabilir. Bir de horoz da mutluluktur, evin bir büyüğüdür, reisidir. Bak buradan da <coughs> pardon arkadaşlar, bir su içeyim. İki bayan yan yana gidiyor, çanta elinde birisini sanki birlikte konuşma yapıyor. E, ikisi de bir kendi kendine bir dedikodu çıkarmıştı. Halbuki öyle bir şey yoktur. Onlar böyle büyütmüşler, yapmışlar. Çok karamsarlık var. Üç kişi oturmuş dertleşiyor. Bayandır her üçü de. Yaşları biri elli, biri kırk, biri kırk dört. Böyle bir konuşuyor, dertleri var, birbirine anlatıyorlar. Sanki birlikte bir türbeye gidecekler. Görüyorsun iki kişi birbirine sarılmış, görüyorsunuz.
Ama kalpler birdir, bir parça ondan bir parça ondan. Çok birbirine sadık. Telefon birisinin elindedir. Telefon edeyim etmeyeyim yani tereddütte kalmış. Acaba telefon edeyim buna etmeyeyim gibi. Haber kapıya geliyor. Göz aydınlık var, düğün var. Buradan gene haber var. Ee, gene bir bak görüyorsun nasıl sarılmışlar. Nasıl birbirini öpüyorlar. İki kişi kavuşmalar var. Buradan biri gelinlik giymiş ama aynanın karşısında sanki mutsuzdur nedense. Ee, yani bu kavuşacak kişi hoşuna gitmiyor olabilir. Aile baskısından kabul etmiş olabilir arkadaşlar. Biri buradan aynı kertenkele sanki önünüzden dolmuş bir haber, haber almak için, havadis almak için, başka yerde yayıltmak için gibi görünüyor. Buradan bir telefon haberiniz var, ikinci telefon haberiniz var. Bir buradan beyaz güvercininiz var ama haber gelmemiş. Kutuda sanki kafesten çıkamamış gibi. Buradan baksana sevdiğin kişiden telefon geliyor. Engellemiş ama bu engeli kaldıracak, sizinle görüşecek. Çünkü dayanamıyor daha fazla. Dayanacak gücü kalmamış gibi görünüyor. Arkadaşlar fincanı görüyorum. Sizin için elime tutuyorum. Yoksa görüyorum bir yolunuz var. Bu yola gideceksin un vade ile. Bu yol sizi çok mutlu edecek. Sizi yükseltecek. Sanki böyle su gibi temiz bir dualar size geliyor, bir annede gene. Bir sizi izliyor, konuşamıyorsun, çoktandır görüşemiyorsun. Belki küssün, belki barış değilsin, çok üzgünsün. Umarım barışırsın annenizle. Bayandır bu kişi, erkek değil. Yani erkek olsun normal, bayan anormal. Bayanlar çok annelerine düşkündür. Bir erkek hem üzgündür, hem üzülüyor, hem dertlidir. Biraz kilolu, biraz kilosu olan kısa boylu biridir. Bir de bir bayan çok zengin oluyor. Bu kız zengin olacak ama zenginliği sanki iki üç sene içinden olacağını görünüyor. Saçını topuz yapan orta boylu bir hatundur. Buradan da bir şey başarıyorsun. Artık e, teşekkür alıyorsun, diploma alıyorsun. E, öyle bir şey olabilir. Çok sevinç yaşıyorsun. Çünkü ailenizle birlikte sanki böyle bir mezuniyet olabilir. Bir mezuniyete katılıyorsun gibi e, yani duruyor. Arkadaşlar biri aynanın önünden sanki diyor ki ben çok güzelim. Kıskanç biri, biraz hafif kilolu, fazla değil. Ee, onun içindeki e, biraz e, düşünceleri sanki biraz şey değil, yani o kadar dürüst değil gibi biri var.
Bir de arkadaşlar bir bayan bir erkek birbiriyle kavga etmiş, kavga ediyor. Sanki bu erkek bu bayanın evinin kapısına gelmiş, kapıyı çalmış. Bayan kapıyı açıyor. İkisi tartışmaya başlıyor. Birbirine saldırıyorlar. Ama bu bayan bakıyor, erkek çok üstüne geliyor. Bayan ona karşılık veriyor. Sonunda bir mahkemeden sanki çıkacaklar ama e, birlikte gene anlaşacaklar, uzlaşacaklar. Birlikte uzlaşma var. Bir erkeğin üstünü düzeltiyorsun, düğmelerini kapatıyorsun. Sanki bu erkek kendinden değil gibi görünüyor. Ama bu erkek gelmiş kapısına çok seviyor. Sanki onu red etmiş, bir şeyler içmiş, yemiş, ne yapmış. Kendini kaybetmiş, gelmiş kapıda bağırıp çağırıyor. Sanki camlara kırmaya çalışıyor. Bilmem bir huzursuzluk yaratıyor. Bayan geliyor, üstünü başını toparlıyor. Gene ona acıyor. Sanki onu ayağa kaldırmaya çalışıyor gördüğün kadar. Arkadaşlar bir ceza yemiş. Bu cezada Allah'ın izni ile yirmi dokuz vakitten çıkacak. Cezaevinde çok zorluk yaşayan biri. E, çıkacak yani fazla kalmayacak. Gün, hafta, ayda olabilir ama e, daha erkeni düşüneceğiz. Daha erken olsun. Birisini karşına almışsın, onu düşünüyorsun. Kendini böyle başına bir şeyler takmışsın, taç gibi bir şey ve kendini hazırlıyorsun bir yere gitmek için. Çok karamsarlık var. Çok büyük büyük bir para elinize geçecek. Zenginlik, sürpriz gibi bir zenginlik oluyor. Elinize düşüyor. Bir de kızımız çok güzel, çok da güzel giyinmiş, kat kat elbise üstünden. İki vade ile bir nişan görünüyor. Bir düğün nişan var. Bu kızımızla bir hasta var. Bu hasta orta yaşlı bir erkek de olabilir, bayan da olabilir. Sanki aklı gidip geliyor. Ee, Allah kimse göstermezsen aileleriniz büyüğüdür. Bir bayan sizi gidip geliyor, balkondan izliyor, sürekli yoluna bakıyor. Eskiden o yoldan gelmiş geçmişsin. Hala nereye gitmişsen gitmişsin, hala sizi düşünmekte, hala size bakıyor. Acaba geldi mi gelmedi mi, nerede kaldı? Sürekli düşünmektedir. Ve ne oldu ne bitti e, böyle kafandan geçiriyor. Bir evlilik var. Allah'ın izniyle evlilik var. E, kumral bir erkek, zayıf biri ve biraz sanki bayan daha biraz kilolu bir evlilik olacak. Çok sevinç bir evlilik, üç vade ile bir güzel düğün dernek olacağını görünüyor.
Arkadaşlar yolunuz var, yurt dışı hayaliniz var, uzun bir yolculuk var ama zorluk çekersin buraya gidene kadar. Kolay bir şey değildir yani. Buradan da gerçekten e, sanki bir haber alıyorsun, annesine koşuyorsun, anlatıyorsun ve onunla paylaşıyorsun. Sevinecek atamaktır yani bir işten ilgili bir atamağınız olacak bu sene sonbahara kadar güzel bir atamak, yani elinizde memur olursun sonunda. Öğretmen olabilir çünkü öğretmene benziyor. Biri sanki ev arıyor, ev almak istiyor ve yirmi vade ile evi alacak. Belki yirmi gün, belki yirmi hafta olabilir. Bir ev alacaksın. Bu ev e, üç katlıdır. E, sanki birinci kat değil, ortancı katı alıyorsunuz. Bir de cehiz alıyorsunuz. Bu cehiz bir gelin cehizidir. Ya da biri evini yeniletebilir. O da olabilir arkadaşlar. E, bir bayandır, bir iş yapıyor. Sanki ek işte yapıyor. Çok güzel bir kazanç elde edecek. Birikimi de olacak. Ve e, erkek kadın birlikte bir iş yapacaklar. Bu işte e, çok iyi kazanç var. Atölyeden çalışan sanki biridir, bir atölyede çalışıyor. Bir erkek sizi kendini gizliyor ama sizi izliyor her yerden ve gözü sizin üstünüzde. E, biri de yolunda bekliyor. E, bu kişiyi sizi bekliyor. Siz farkındasınız. İki kişi peşinde. Her ikisi de sana aşık. İkisinden de korkuyorsun sanki hiçbir şey olmamış gibi onlara e, bilmiyorum sanki sevmiyor gibi kendini göstermiyorsun. Yani onlardan şüphelenmiyorsun gibi, halbuki farkındasın. Senden hoşlandığını biliyorsun. Bir haber almışsın. Bu haber çok seni üzmüş. Çok da üzülüyorsun. Oturmuşsun. Ne yapacaksın bilmiyorsun. Dertleşmişsin bayağı. Bir arkadaşlar aşıksınız. İkinizin kalbi sanki ok çarpmış. İkinizin kalbi çok aşırı derece birbirine düşkün ve birbirinize aşıksınız. Bu aşkınız destan gibidir ve çok kavuşmanız olacak. Yakın zamanda bir kavuşma olacak bu aşkta. Bir de çok iyi bir hanımefendi sanki şanslı bir döneme geçecek. Altı vade ile çok güzel hayırlı kapılar ve hem bolluk hem bereket hem de çok güzel bir ilişki yaşayabilecek bir kişi. Bu ilişki hem onu mutlu edecek hem aileyi mutlu edecek. Ailesine de bir yardımı, bir desteği olacak çünkü hal vakti iyi bir kişiyle evleniyor.
Sanki bir erkek kısa boyludur gidiyor, bir bayan arkasına düşüyor, onu durduruyor. Diyor gitme. İtiraf ediyor, ona aşıktır ama bir türlü sanki ona anlatamıyor, duygularını anlatamıyor. Sonunda bayan duygularını anlatıyor. Bakıyor erkek adım atmıyor. Artık o, o açıklamaya çalışıyor. Buradan bir gül alıyorsun arkadaşlar, birisine vereceksin ve kırmızı güldür ve muhabbet gülüdür. Ve biri seni sanki takip ediyor. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Kıskançlık krizi tutmuş bu erkeği. Acaba nereye gidiyor, ne yapıyor? Oturmuşsun, düşünüp taşınıyorsun. Sanki böyle e, makyaj aynası var ya, tuvalet aynası. Onun karşısından kendini toparlıyorsun. Bir yere gideceksin, çantanı hazırlamışsın. Bir şey var kafana takılan geçmişleri böyle tamamıyla poşete koy, toprağa göm. Göm, bir daha çıkmasın. Çünkü gelecekten bir şey yapabilirsin. Geçmiş geçmişte kalıyor. Bir bebek haberi de var Allah'ın izniyle. Bir de tavus kuşunuz var. Mutluluk olacağına görünüyor Allah'ın izniyle. Bir de bir yolunuz var. Bir bayandır. Bir yola gidecek. Ve çifter atı da var. Dileklerin hem maddi hem manevi hayatını düzene sokacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Mahkeme görünüyor, güzel haberler görünüyor ve birlikte bir iş yaparsınız ve buradan haber bekliyorsunuz. Ee, biri yolundan bekliyor, seni bekliyor. Artık neyi bekliyorsa bekliyor, gelecek. Bir aileye düşüyorsun, aile kalabalık sanki, evin gelini, sanki iki bayan, dört tane erkek. Yani kayınbabadır artık e, bu tekile dededir nedir bilemiyorum. Ama çok mutlusun çünkü bundan memnunsun, istiyordun e, böyle olmasını olmuş. Senle bir kişi bir ağacın dibindesin, yani ikiniz konuşulacak çok şeyler var. Birlikte hem konuşursunuz hem dertleşirsiniz canım. Ve birbirinize duygularınızı anlatacaksınız artık, diyorsunuz yeter. Yani bir sürü kişiler sıralanmış, herkes oturmuş, insanlar toplanmış bir yerde. Ama herkes dua ediyor. Artık ne olmuşsa dünyada biraz dua ihtiyacımız var arkadaşlar. Ee, bir de burada birisine hizmet yapıyorsun, hizmet ediyorsun. Ee, sanki erkeğiniz kral gibi ve sanki siz de affedersiniz sizi köle gibi sanki çalıştırıyor. Tamam, İnsan eşine her şeyi yapacak ama o da değer verecek, yerini bilecek, yerini görecek.
Ve buradan da sanki bir bayandır, sırtına alıyorsun, geziyorsun, sudan çıkarıyorsun, sıkıntıdan ve zorluktan çıkıyor. O çıktığı zaman sanki sizi tanımamış, tanımıyor. E, keşkelere kalmışsın, keşkeden eskiden bunu yapmasaydın, bunu etmeseydin, bunu vermeseydin diyorsun. Ama iş işten geçti, keşkelere düşmeyin. Bu bayan iki erkek arasında kalmış gibi olabilir arkadaşlar. Şimdi tabağınıza da geçelim. Her zaman ne zaman izlersen arkadaşlar o günün enerjisi olsun. Bir de daim ne zaman yani desen. Arkadaşlar biliyorsunuz telefonuma ulaşabilirsiniz her ülkede. Bütün ülkelere selam olsun. Herkesi seviyorum. Türkiye'mi de çok seviyorum. Türkiye kadar gerçekten hiçbir yer hoş değil. Ben her yer güzel de Türkiye'miz bambaşka. Çok ülkelere girmiş, gitmişim, gelmişim. Türkiye kadar güzel bir yer görmedim gerçekten. Doğal, temiz hava, yani insanlığımız, misafirperverliğimiz, yani başka yerlerde ölen öldü, kalan kaldı. Hiç kimse bir su vermez arkadaşlar. Buradan çok sıkıntılar var görüyorsun. Biz de dökemiyoruz. Dökmeyi de çalışıyoruz ama ne yazık ki dökemiyoruz. Parça parça ileride dökersin, sabırlı ol. Haber bekliyorsun. Haber geliyor. Sıkıntılar, sorunlar, sorunlar. Bir sürü soru, soru, soru çıkmıyorsun. Çıkmasa girmişsin. Sanki karamsarlık bayağı sizde var. Bu karamsarlıktan çıkacaksın gibi. Bir de e, sanki geçmişler doğrudur. İnsanda kalıyor ama geçecek. Yükseliyorsun. Senle bir e, erkek bir erkekle tartışmaya kalkışmış. Sanki tartışıyor. Biri önüne gelmiş sanki e, çok e, sorun yaratmış, çok evi üzmüş, çok ailesini üzmüş bir gençtir. Artık tövbe ediyor gelmişler. Babasının önünden diyor ki baba sen ne desin ben onu yapacağım. Ben bir daha bunu yapmayacağım, tövbeli. Yani doğrusu bir de iki kişi oturmuşlar bir ilişkiyle ilgili konuşacaklar. Bu ilişki konuştuktan sonra çok e, Allah'ın izniyle aydınlığa geçecek. Eski haberler, eski dikişler, sevdiğiniz kişi geldiği zaman ortaya getirmeyin arkadaşlar. Ortaya getiriyorsun, yeniden birbirine sataşıyorsunuz. O diyor senin suçun, sen diyorsun senin suçun, birbirini kırıyorsunuz. Bunun için bunlardan vazgeçseniz ilişkiniz çok güzel gidecek. Ama siz vazgeçemiyorsunuz.
İki, bir bayan bir erkek kırk beş, kırk dört, kırk üç yaşlarında olabilir. Bir kavuşma oluyor, bir evlilik oluyor. Yeniden baharını yaşayacaklar. Bu ikisi de yeni bir evlilik yapacağını görünüyor. Yani yeni bu kişi ikinci baharını yaşayacak. Eşi ölmüş, ayrılmış bilmiyorum. Kadın da öyle, ikisi de öyle. Çok güzel bir mutluluk yaşıyor. İkisi de böyle bir evlilik yapıyor. Kimsenin haberi yok. Ama güzel bir evlilik yapıyor. Bir yere gidiyorsun, size kahve yapıyor, getiriyor, servis yapıyor. Artık bu görücü olabilir. Normalde bir misafir de gelebilir. Güzel müjdeli haberiniz var. Beklendiği zaman gelecek. Bu zamanda sizi mutlu edecek. Çok hedefine böyle ulaşacaksın. Hedefine odaklanmışsın artık. Sen okunu tam hedefine atarsın. Düşündüğün tam aynısıdır. Bu düşünce ne için düşünmüşsün? Gerçekleşecek hedefe odaklandın ve artık zamanı gelmiştir. Bir erkek sırtını hiç bırakmaz. Seni üzmüş farkında, artık seni bırakmaz. Kimselere sana destek verecek, sana yardım edecek. Sıkıntılar dökersin. Hepsi geride kalacak. Çöpe atarsın artık, bitiyor. Bitti. Sıkıntı kalmadı arkadaşlar. Haber almak istiyorsun. Haber gelmemiş, gelecek. Çok göze nazara gelmişsin. Senin üstünden ağırlık var. Bu ağırlıklar da bitecek Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize selam olsun. Instagram, TikTok, YouTube izleyicilerim kim olursan olsun. Hepiniz Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve gerçekten ben ırkçı biri değilim. Hepimiz kardeşiz. Bütün insanlar kardeştir. Bir annede bir babada dünya gelmişiz. Yani ayrı mezhepler tutmuş. Biz kimin çocuğu olsaydı biz de o mezhep o dinden olacaktı. Hamdolsun Müslümanız. Allah'a şükürler olsun. Herkese saygım sonsuzdur. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.